Herkese merhabalar, hoş geldiniz Akrep Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu Nisan ayının siz sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş? Kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. Ama öncesinde astrolojik olarak gündemleri bir değerlendireceğim Akrep Burcu arkadaşlarım. Bu seferki aylık yorumlarımızı biraz daha farklı yapıyorum. Yine ekstradan astrolojik bilgi ekleyeceğim. Yeni ay dolunayların. Ondan sonra da tek kolonda inceleyeceğiz. Sağlık, ilişkiler ve kariyer konusunu. Biraz daha kısa tutmaya çalışıyorum videoları. Evet, şimdi gelelim Akrep Burcu arkadaşlarım Nisan ayıyla ilgili gündemlere. Şimdi Akrep Burcu arkadaşlarım Nisan ayına aslında 29 Mart 2025'te Koç burcunun 9 derecesindeki bir güneş tutulmasıyla başlıyoruz. Kısmi bir güneş tutulmamız var. Yani bir yeni ay etkisi. Şimdi bu güneş tutulması tabii ki astrolojik yorumlarda yükselen olarak değerlendireceğim Akrep Burcu arkadaşlarım. Siz normal kart yorumlarında hem yükselen hem akrep olarak hem güneş burcunuz olarak dinleyebilirsiniz. Şimdi bu güneş tutulması Akrep Burcu arkadaşlarım sizin iş, hizmet, sağlık alanınızda gerçekleşiyor. Yani rutinleriniz, işiniz, gücünüz, hizmetiniz, her gün gördüğünüz insanlarla ilgili bir güneş tutulması var. Yani bu konularda, bu koşullarda sanki biraz cesur eylemler, hareketler yapmak koşuluna geliyor olabilirsiniz. İş ve hizmet alanınızla ilgili, çalışma hayatınızla ilgili, belki sağlığınızla ilgili bazı kararlar alacaksınız. Cesur adımlar atacaksınız. Kendinizi belki bu anlamda birazcık daha efor sarf edecek bir koşula getireceksiniz. Ama ve lakin burada aldığınız kararlar, bu cesur kararlar, belki yeni bir vizyon ortaya koymak için yaptığınız adımlar ya da kararlar o kadar da kolay bir koşulla gelmeyebilir. Yani belki bir iş değişikliği yapmak niyetine gireceksiniz ama bu koşul o kadar da hızlı bir şekilde gerçekleşmeyebilir. Neden? Çünkü bu Koç burcu güneş tutulmasının yöneticisi Mars, Yengeç burcunda arkadaşlarım. Burada yapacağımız koşullar zaten kuvvetli bir yerde olmadığı için, ayrıca bu tutulmada Güneş'i, Merkür'ümüz ve Venüs'ümüz retro olduğu için burada aldığımız kararlar, atacağımız adımlar, atacağımız cesur adımlar tam da istediğimiz gibi henüz şekillenmiyor olabilir. Biraz gecikmeler yaşanacak olabilir. Ayrıca Şiron 22 derece Koç burcunda zaten bireyselliğimizi, cesaretimizi ortaya koyma noktasında uzun zamandır epey aslında zorlanıyoruz. Kolektif olarak diyelim. Şimdi bu Şiron 22 derece Yengeç burcundaki Mars'a açıkçası bir kare açı yapacak. Bu da sizin için özellikle kariyer, statü, belki hayat görüşünüzle ilgili konularda bazı maddi ya da manevi yaralanmalara, hani cesaret eksikliğine, bu konuların içinde aile, yuva, vatan, millet meselelerini ortaya koyan koşullar olabilir. Bu 6. evinizle yapacağınız o cesur kararlar, cesur eylemler, iş hizmet alanınızda yine anlayışlara bağlı, yani aile, yuva, vatan, millet, anne figürleri, kadın figürler ile ilgili meselelerden dolayı maddi ya da manevi hasarlar ya da kırıklıklar ortaya koyabilir Akrep Burcu arkadaşlarım.
Zaten retro olduğu için de Venüs ve Merkür bu koşullar çok çok kolay bir şekilde çözülme potansiyeli yok. Bu güneş tutulmasının etkisi bayağı bir zamana yayılacak gibi geldi bana arkadaşlarım. Zaten bu güneş tutulması evet böyle bir yenilik enerjisinde, zaten güneş, yeni ay etkisidir güneş tutulması. Bir yenilik enerjisiyle bazı kararlar, cesur eylemler yapacak olabiliriz ama aslında bu güneş tutulması Neptün 29 derecede olduğu için ve 1 derece sonra 0 derece Koç burcuna geçeceği için aslında bizim burada yaptığımız kararlar ve eylemler uzun zamandır kendimize adadığımız, adandığımız bir ideali kapatmak, sonlandırmak ve yeni bir vizyon geliştirmek adına yapacağımız bir tutulma. O yüzden bazı koşulları zorlayıcı olacaktır. Şimdi böyle 6. evinizde iş hizmet alanınızda bir tutulma var ve bu tutulmanın etkisi biraz uzun vadeye yayılacak. Çünkü maddi ya da manevi yaralar aldıracak koşullar var. Bu tutulmanın üstesinden kolayca gelemeyecek olabiliriz diyebilirim. Şimdi bu tutulmanın tabii ki dolunayı 13 Nisan 2025'te gerçekleşiyor. Bu da sizin için 12. evinizi biraz aydınlatıyor diyebilirim. Zaten 6-12 aksı biraz karmik ve kadersel bir akstır arkadaşlarım. Yani Akrep Burcu arkadaşlarım, bu dönem sizin için olaylar ve koşullar hem belki beklenmedik yönde ortaya çıkabilir. Bazı kadersel koşullar, yani sizin elinizde ve inisiyatifinizde olmayan koşullar ortaya çıkabilir. Ayrıca tabii 12. ev zararlı bir alan olduğu için, gizli düşmanlar gibi meseleler olduğu için orada da bir dolunay biraz sert bir etkiyle de gelme potansiyeli var. Zaten bu dolunay da yine apex'inde bir uzaklaşmış, ilerlemiş olsa bile apex'inde bir Mars olduğu için yine biraz özellikle işte 9. ev temalarında biraz gergin enerjilerin de, yani uzaklar, yurt dışı, yabancılarla ilgili, basın yayınla ilgili meselelerde biraz gergin koşulları da ortaya çıkartabilir arkadaşlarım. Şimdi bu 12. evinizdeki dolunay tabii ki 12. ev kapalı bir alan, gizli saklı meseleler olabilir. Bu konularla ilgili bir şeyler aydınlanıyor, bir şeyler faşa ediliyor, bir şeyler ortaya çıkıyor. Hatta sağlıkla ilgili koşullarda Akrep Burcu arkadaşlarım bu dönem sağlıklarına ekstra dikkat etmeleri de gerekiyor olabilir. Ha belki de bu tutulma 6. evinizdeydi ya, belki bir sağlık meselesiyle ilgili bir koşulu düzenlemek adına bir mücadeleye başlayacaksınız o Koç burcunun etkisiyle, ama evet bu koşulları da biraz zorlayan, uzatan meseleler var gibi görünüyor. Şimdi 12. evinizde de böyle bir dolunayımız var dedik. Ki bu dolunay da çok gerçekten ciddi bir sabit yıldızla da kavuştuğu için yani ilginç hikayeler de ortaya çıkartacaktır gibi geldi bana. Sonrasında 27 Nisan 2025'te Akrep Burcu arkadaşlarım, evet artık sizin eş, ortak partner alanınızda, muhatap alanınızda bir yeni ay var. Orada bir gelişme var, orada yeni bir adım var, yeni bir karar var, yeni bir duruş var. Bu duruş, bu karar aslında normal şartlarda tabii ki boğa yeni ayları güzel olabilir ama bu yeni ay biraz zorlayıcı ve sıkıntılı. Zira Mars ve Plüton'un apeksinde kalan bir yeni ay. Yani zoraki, belki cebren ya da bir karara varacak olabiliriz, bir karar almak zorunda kalabiliriz ya da bazı koşullar ortaya çıkabilir. Eş, partner, ortak alanında bu koşullar bizi biraz zorlayabilir. Böyle hikayeler var ve bu koşullar biraz aile, yuva, kariyer, statü meselesini de ekstra etkileyecek diyebilirim. Eş, ortak, partner alanında bir yenilik ortaya çıkıyor, bir gündem var. Ama bu gündem biraz sizi yine de biraz şöyle diyelim, yani sabitlerde bir yeni ay olduğu için bazı şeyleri değiştirmek kolay değildir. İşte bu yeni ay değiştirmediğiniz, değiştiremediğiniz anlayışlarınızı biraz değiştirme zorunluluğunu getirip biraz o anlamda sarsıcı gelebilir arkadaşlarım. Evet, şimdi Akrep Burcu arkadaşlarım tüm Nisan ayını yeni ay ve dolunayların üzerinden değerlendirmeye çalıştım astrolojik olarak. Şimdi gelelim kartlarımızın bilgisine. Bakalım kartlarımız hangi enerjilerden bahsediyor? Bu ay Nisan ayı sizin için hangi koşullar ortaya çıkabilir? Sesim için kusura bakmayın arkadaşlarım. <laughs> Dün itibariyle galiba biraz rahatsızlık başladı. Gribal enfeksiyon olabilir. Boğazlarım biraz huzursuz, sesim de bozuluyor. Evet, Akrep Burcu arkadaşlarım, bakalım Nisan ayında neler yaşama potansiyeli var. Peki bu olaylar ve durumlar, koşullar hangi gezegen etkisiyle açığa çıkıyor olabilir Akrep Burcu arkadaşlarım için? Peki bu ortaya çıkan koşullar ve olaylar hangi konuları getiriyor olabilir Akrep Burcu arkadaşlarıma? Peki bu ay bu koşullarla ilgili Akrep Burcu arkadaşlarımın neyin farkında olması gerekiyor? Neyin farkındalığına erişmesi gerekiyor? Bir nasihat isteyelim. Ne yapmalı? Nasıl bir duruş almalı ki bu ayın enerjisini çok doğru bir şekilde kotarsın Akrep Burcu arkadaşlarım? Sağlığınız için bir sağlık sorununuz varsa bunlar ne olabilir? Hangi koşullar ortaya çıkabilir? Potansiyel olarak bir şifa enerjisi açalım Akrep Burcu arkadaşlarıma. Evet, gelelim ilişkilerle ilgili konuşturma kartlarımıza. Akrep Burcu arkadaşlarımın aklındaki kişi, kalbindeki kişi, duygularını ve düşüncelerini tek bir potada eriterek bir cümleyle ifade etseydi Akrep Burcu arkadaşlarıma ne söylemek isterdi?
Peki Akrep Burcu arkadaşlarım bu aklındaki kişiye duygularını ve düşüncelerini tek bir cümleyle ifade etseydi ne söylemek isterdi? Evet, evet Akrep Burcu arkadaşlarım, bakalım bu ay hangi enerjiler dönüyor olabilir? Evet, Koç burcunun kartı çıktı. Şöyle bir dakikaya bakayım. Evet, Akrep Burcu arkadaşlarım, sanki böyle bir karar, keskin bir karar noktasına geliyorsunuz gibi. Hani sanki hayatınızda gerçekten çok sıfırdan bir başlangıç yapma noktasına geliyorsunuz gibi. Hatta hayatınızın tamamında yani artık öyle bir koşul değişikliğine belki dönem, belki tutulma etkisiyle giriyor olabilirsiniz ki biraz böyle hani duygulardan arınmış, arı, duru, keskin bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. Sanki bir mücadeleye başlayacaksınız. Sanki bir savaşa başlayacaksınız. Tam böyle Neptün Koç gibi yani. Bir ideal üzerine, yeni bir vizyon üzerine yeni bir şeye başlamak gibi. Yeni bir mücadele alanı. Yani savaş dediğimizde <laughs> öyle bir savaş değil. Hayatınızdaki hangi alanlarda mücadele verme niyetiniz varsa evet bu konularla ilgili yeni, köklü, sıfırdan bir enerjiye başlıyorsunuz. Ama bu kartımızdaki meleğimizin şöyle bir hikayesi var. Şöyle göstereyim. Bakın bu meleğimiz oturmuş bir vaziyettedir. Yani kılıcını kuşanmıştır, sıkı sıkı tutuyordur ama oturmuştur. Şimdi buradaki hikaye şu. Diyor ki eğer bu kartın doğru kullanımını nasıl derseniz şöyle. Açıkçası hayatınızda önemli bir alan açılacak sanki bu ay. Yani bu ayki gelişmeler sizin hayatınızda birazcık daha dik bir duruşu, belki biraz mücadele edilmesi gereken koşulları ve belki de biraz bireysellikle ilgili bir konuda keskin bir karar alma koşulunu getirecek olabilir. Bu getiren koşullarla ilgili önce fizibilite yapma zamanı. Yani hemen bir savaşa girmek değil. Ben bu savaşa girersem, bu mücadeleye girersem işte kaybım ne olur, kazancım ne olur, nereden başlamalıyım, ne koşulları ortaya koymalıyım. Gerçekten durumu, koşulu, konumunu belirlemek diyelim bu ay. Yani bu ay bunlar önemli. Bu ay böyle birdenbire düşüncesizce bir mücadeleye, düşüncesizce bir savaşa girmeyi desteklemez bu kart. Bu kart evet bir karar almıştır. Bir keskin kararı vardır. Gerçekten bir mücadeleye girecektir. Gerçekten bir savaşa girecektir hayatında. Ama bu mücadeleyle ilgili, bu savaşla ilgili önce fizibilite yapar. Yani önce koşulları belirler. Hani ben buraya gireceğim, böyle hurra girmeyeyim. Yani ne kaybedeceğim, ne kazanacağım, karşımdaki kişiler ya da karşımdaki durumlar nedir? Bana ne kaybettirebilir ya da benim buradaki getirim ne olabilir? Böyle bir keskin karar alma noktasında önce olayları, durumları, koşulları değerlendirme zamanı. Bu ay hemen bir atak hareket yapmayın Koç burcu arkadaşım. Bu ay yapacağınız mücadeleyle ilgili koşulları değerlendirin. Neyi nasıl, nerede, ne şekilde yapacağınızı değerlendirin. Bu ay bunlar çok önemli. O keskin kararla evet bir niyete varılmış, bir niyete varılacak bu ay ama bu varılan niyetle ilgili Ki bu gerçekten sıfırdan bir enerji. Gerçekten hayatınızın tamamında çok farklı bir değişim dönüşüm yaratabilirsiniz. Ama bu sizin için biraz ekstra mücadele, ekstra efor gerektiren bir konu olabilir. İşte bu ekstra efor ve ekstra mücadele ile ilgili neyi, ne zaman, ne şekilde yapacağınızı, neyin size ne kaybettireceğini, ne kazandıracağını çok iyi, ince eleyip sık dokuyarak yapmanız gerekiyor Akrep Burcu arkadaşlarım. Belki de yani bu kart bir Koç burcunun kartı olduğu için yani bireyselliği, gücü, liderliği ortaya koyar. Bu kişi siz olabilirsiniz. Eğer haritanızda koç etkileri varsa gerçekten siz olabilirsiniz. Eğer bir kişiye vurursak. Ha yoksa karşınızda böyle bir sizinle bir mücadelesi ya da bir niyeti olan bir kişi olabilir. Ama bu kişi eğer şöyle diyeyim, bu kişi bu ay eğer öyle bir niyeti varsa da bu ay hemen böyle bir şeye girmeyecek olabilir. Bir kararı hemen aktif etmeyecek olabilir. Önce bir değerlendirme aşamasında olabilir diyebilirim. Ya da karşınızda bir Koç burcu kişisi olabilir yani. Peki hangi gezegen etkisiyle açığa çıkıyor? Evet. Dünya. Aslında böyle galiba şimdi dünya kartı çıkınca biraz koşul şey oldu gibi. Sanki bir karar verilmiş, öyle algıladım ben. Sanki bir karar verilmiş. Ama bu kararla ilgili o şey dönemi deriz ya, savaştan bir önceki adım. Yani dur, bak, kolla, neyi nerede yapacağını anla, ondan sonra hücum gibi. Yani sanki bu dönem bitiyor. Yani dur, bak, anla dönemi bitiyor olabilir sizin için. Sanki artık bu kartın diğer koşuluna geçme aşaması olabilir birincisi. İkincisi, bu keskin karar Akrep Burcu arkadaşlarım için gerçekten tamamlamak istediği bir konu üzerine. Yani bir şeyi tamamlamak istiyor, nihayetlendirmek istiyor olabilirsiniz ki bu tutulmanın etkisiyle çok uygun arkadaşlarım. Zaten bu tutulmada Neptün 29 derecedeydi. Ne demiştik? Bu tutulma yeni bir şey başlamaktan ziyade geçmişteki bir ideal, hedef ya da kendinize adadığınız bir konuyu kapatmak üzere bir mücadeleye giriyorsunuz. Çünkü koşullar kolay değil. Şimdi siz de sanki bir şeyi kapatmak, sonlandırmak üzere ki kaldı ki hani şöyle dünya kartı olarak değerlendirsek, yani güneşinizin karşısındaki dünya olarak değerlendirsek siz Akrep burcusunuz, karşı Boğa burcu dünya enerjisi. Belki sizin işte Boğa burcu alanlarınız neresiyse o koşullar ve durumlarla ilgili yükselenden değerlendirirsek 7. eviniz eş ortak partnerle ilgili, muhataplarınızla ilgili bir koşulu kapatmak, sonlandırmak üzere bir mücadeleye girme niyetiniz olabilir. Böyle bir karar alacak olabilirsiniz. Bir şeyi tamamlamak, sonlandırmak, nihayetlendirmek yahut taçlandırmak. Ama bu kararla ilgili bu kartımızın olumlu aşamasında bu ay biraz konuları değerlendirme, diğer aya belki enerji aktif etme. Bu ay sadece ne eksik, ne gedik, ne yapılabilir, ne yapılamaz, ne kazanırım, ne kaybederim değerlendirmesi yapmanız gerekiyor. Bu sonlandırmak, kapatmak istediğiniz meseleyle ilgili Akrep Burcu arkadaşlarım.
Peki bu dünya kartının meselesi nedir? Evet, bu konu artık sizin için çok fayda vermeyen, fuzuli görünen, iş olabilir. Bakın zaten 6. evinizdeydi tutulma. Bakın ne diyor? Faydası söz ve iş izin olmadığı halde diğer bir kimse hakkında tasarruf eden kimse, işe yaramayan. Yani bu aslında sizin bu karar aldığınız, o keskin kararınızı sonlandırmak ve mücadele etmek için karar aldığınız konu artık sizin aslında hani ne derler dünya hayatında bir şekilde size çok faydası dokunmayan, ben artık maddi ya da manevi geçerliliğini yitirmiş olan, gereksiz söz, iş, durum, koşul, muhataplar, koşullar neyse artık sizin hayatınıza kârdan çok zarar getiren meseleleri kapatmak üzere bir duruş, bir karar alıyorsunuz sanki. Bu Nisan ayı sizi bu koşula getiriyor olabilir. Bu konunun içinde aşk, para, çocuklar, keyif alınan şeyler, ego, liderlikle ilgili hikayeler de olabilir arkadaşlarım. Peki neyin farkında olsun Akrep Burcu arkadaşlarım? Evet, gerçekten diyor ki belki bu faydasız söz, iş meselesi biraz böyle uyum konusuyla ilgili. Ya böyle uyumda kaldığınız bir konuyu, bir iş bağlantısı üzerinde, bir dostluk, aşk, para bağlantısı üzerine kurduğunuz bir meseleyi tamamlamak üzere bir keskin karar alıyorsunuz. Ya da şöyle bir koşul, yani size artık maddi ya manevi fayda vermeyen bir koşulu kapatmak için biraz uyum göstermeniz de gerekiyor olabilir arkadaşlarım. Bakın size ne diyor? Akıllı adam kabına uyan su gibi hale uymasını bilmelidir. Yani bu dönem, bu kartımızda zaten böyle hurra yoktur. Bir niyet var, bir şeyi kapatmak niyetindeyim ama önce bir durumları, koşulları değerlendirmem lazım. Çünkü kaybım ne olabilir, kazancım ne olabilir yani. Siz de bu koşulda biraz uyum göstermek, uyumlu olmak önemli olabilir bu ay Nisan ayında. Akıllı adam kabına uyan su gibi hale uymasını bilmelidir diyor arkadaşlarım. Peki nasıl bir nasihat verelim? Yani ne yapsın? Somut olarak ne koşulda kalsın ki bu ayın enerjisini doğru değerlendirsin? Evet, size diyor ki hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede, dürzü dürzüyü o dakikada bulur derler. Frekans. Yani diyor ki artık sizin Akrep Burcu arkadaşlarım maddi ya da manevi size değer katmayan, faydasız olan bir şekilde yani izin ve rızanız olmadığı halde sizin hakkında tasarruf eden, sizin hakkınızda maddi ya da manevi bağlantılarınız olan iş, hizmet, dostluk, arkadaşlık artık neyse. Yani bunlarla artık bir şeyi tamamlamak size, kendinize gerçekten maddi olabilir, manevi olabilir, değer katacak. Sizinle aynı koşulda, aynı görüşte, aynı duruşta, aynı anlayışta olan kişilerle ilgili bir enerjiye geçmeniz gerekiyor. Yani frekansınıza uygun kişilerle, frekansınıza uygun koşullarla, frekansınıza uygun durumlarla hareket etmek önemli olabilir. Hatta Veya şurada bir uyum, şurada bir tamamlama. Ben sanki biraz böyle şeyde bağlantı kurduğunuz kişiler ya da yerlerle ilgili bir meseleyi kapatmak üzere bir niyeti alıyorsunuz gibi de geldi bana. Ama yine de uyum göstermeniz gereken koşullar var arkadaşlarım. Peki sağlıkla ilgili neler söyleyebiliriz bu ay? Akrep Burcu arkadaşlarım nelere dikkat etmeli? Akrep Burcu arkadaşlarım, yani burada söyleyeceğim şeyler illa vaat değildir. Yani illa bunları yaşayacak değilsiniz. Kolektif bir açılım. Hani kimler radarıma takıldıysa onlarla ilgili bilgi veriyorum arkadaşlarım. Böyle bir sağlık sorunu olmak zorunda değil. Aile geçmişinizde, genetiğinizde varsa potansiyel olarak çıkma potansiyeli olabilir. Dikkat edeceksiniz. Böbreklerle ilgili bir problem var mı? Böyle bir geçmişiniz var mı? İşte böbrek taşı gibi, kumu gibi. Hani buna biraz dikkat edin. Baş ağrıları olabilir bu ay. Koç tutulmasından dolayı kaldı ki sizin 6. evinizdeydi. Hani böyle migren atakları falan olabilir. Akrep Burcu arkadaşlarım ekstra dikkat. İdrar yolu enfeksiyonları olabilir. Belki ödem problemleri olabilir. Kalp sağlığı ile ilgili sıkıntılarınız varsa belki bu ay ekstra dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Vücut toksinlerini atmakla ilgili belki detoks falan yapabilirsiniz bu ay. Daha iyi gelebilir arkadaşlarım. İltihap ve romatizmal sıkıntılarınız varsa bu ay evet bunlar da biraz tetikleyecek olabilir arkadaşlarım. Evet, şimdi gelelim ilişkiler kısmına. Bakalım ilişkilerle ilgili Akrep Burcu arkadaşlarımı nasıl koşullar bekliyor ve aklındaki kişi ne söylüyor olabilir? Evet, ilginç. Aklınızdaki kişi diyor ki hayatımdaki bir dönüm noktasıydın diyor. Bakın çok ilginç. Yani sen diyor, yani siz Akrep Burcu arkadaşlarım aklınızdaki kişinin hayatındaki dönüm noktasıymışsınız. Hayatımdaki bir dönüm noktasıydın. Senden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Yani bir milat gibi geldin hayatıma diyor olabilir yani. Milat gibi. İşte Akrep Burcu arkadaşlarımdan önce, Akrep Burcu arkadaşlarımdan sonrası gibi bir etki yaratmış olabilirsiniz karşınızdaki kişilere. Artık kimlerse yani eş, ortak, partner diyebiliriz yani. Ya böyle bu kişinin gerçekten belki de bu kişi bir Koç burcu kişisi, fikrim yok yani. Ya da haritasında bu etkiler var. Bu kişi artık bir dönüm noktasına gerçekten gelmiş olabilir. Bir karar alıyor olabilir. Ama diyor yani senden sonra ve senden önce böyle bir ciddi keskin bir ayrım var hayatımda diyor yani. Peki siz bu arkadaş için ne söylemek istersiniz? Evet. <laughs> Siz de biraz yani trip yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani bana gerçek duygularını açıklamadan benden nasıl bir karşılık bekliyorsun? Yani ben ne söyleyeyim, ben müneccim miyim diyorsunuz yani. Yani varsa bir duygun yani açık açık bir ifade et, bir anlat, bir ne bileyim bir işmar yap, bir şey yap yani ki ben anlayayım yani. Böyle içinde saklaya saklaya nereye kadar? <laughs> Evet, diyorsunuz ki bana gerçek duygularını açıklamadan benden nasıl bir karşılık bekliyorsun? Ben müneccim değilim. Kalbindekileri ifade etmezsen bunu bilemem yani. Ben senin içindekini nereden bileyim? Önce bir aç konuş, ne bileyim bir şey yap, bir itiraf yap, bir şey yaz ki ben anlayayım ne düşündüğünü. <laughs> Evet, böyle bir durumda ve koşuldasınız arkadaşlarım. Karşınızdaki kişiye böyle sesleniyor olabilirsiniz.
Evet, Akrep Burcu arkadaşlarım böyleydi. Belki de bu mesele 27 Nisan'da ortaya çıkacak da olabilir sizin için. Neden? Çünkü orada bir yeni ay var. Yani bir eş ortak partner alanında bir ilişki alanı açılabilir ama yine de sanki biraz sizi zorluyor gibi. Böyle bir enerji de aldım ben. Peki böyleydi Akrep Burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler butonuyla bana katkı sağlayabilirsiniz. Umarım çok güzel bir Nisan ayı geçirirsiniz. Hoşça kalın.